Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir Y K S mini deneme ile sizlerle birlikteyim. Bugün beş adet birbirinden güzel A Y T sorusunu sizler için yorumlamaya çalışacağım. Evet, ilk sorumuz bir parabol sorusu arkadaşlar. A ve B sıfırdan farklı sayılar olarak bize vermiş. İki tane parabol denklem vermiş. Diyor ki P bir x'in parabolünün tepe noktası P iki x parabolün üzerinde. Şimdi zaten biz bir kere neyi biliyorduk arkadaşlar? Normalde bir parabol denklemi şöyleydi. Ama tabii bana bunun tepe noktasının ben koordinatlarının R ve K olduğunu biliyordum. Ve tepe noktası yardımıyla bunu x eksi r'nin karesi artı k diye yazabiliyordum. Zaten dikkat ederseniz aslında bu formata uygun bir şekilde vermiş bana sorudaki tepe noktalarını. O zaman ben buna T bir diyorum. Bakın burası eksi r olacağı için burası eksi bir. Şurası da bunun k'sı zaten, yani a eksi üç diyorum. Tamam mı? Geldik alttakine. Bunun tepe noktası da burası eksi üç yapacak. Çünkü burayı x eksi r olarak düşünmemiz lazım. Burası da k'sı zaten. Şimdi yapmamız gereken şey şu arkadaşlar. Birincinin tepe noktası ikincinin üzerinde, ikincinin tepe noktası da birincinin üzerindeymiş. Bunları paşa paşa yerine koyacağız. Şimdi şu eksi biri altta yerine koyduğum zaman şurada bak yapalım mesela. Eksi bir koyunca ne yapıyor? ikinin karesi artı b eksi bir. Bu neye eşitmiş? A eksi üçe eşitmiş. Buradan ne geliyor? dört. Bir de burada var. beş b eksi bir. A eksi üçe eşit. A'yı buraya, biri de buraya atarsak beş b eksi a buradan eksi iki geldi. Şimdi diğerine bakalım. Şu alttaki tepe noktasını şu birinci denklemde yerine koyuyorum arkadaşlar. X yerine eksi üç yazıyorum. Eksi üç yazarsam ne çarptı? A çarpı eksi ikinin karesi artı a eksi üç b eksi bire eşit oldu. dört bir de burada var. beş a eksi üç b eksi bir. B'yi buraya, üçü buraya atarsam beş a eksi b de iki yaptı. Şimdi bakın benim elimde iki tane denklem var. Buradan a'yı b'yi rahatlıkla bulabiliriz. O zaman beş b eksi a'ya eksi iki diyorum. Şunu da beş ile çarpalım isterseniz. yirmi beş a eksi beş b eşittir on. Bakınız topladım. Bunlar gitti. yirmi dört tane a sekiz oldu. A'mız buradan bir bölü üç. Herhangi bir denklemde yerine bir bölü üç yazalım. Mesela şurada yazalım. A yerine bir bölü üç yazalım. beş bölü üç eksi b de ikiye eşit. Şunu şuraya, bunu da buraya atarsam beş bölü üç eksi iki b'ye eşit. Burada bir payda eşitlersek b dediğim şey de eksi bir bölü üçe eşit. E benden ne istiyor? A çarpı b'yi istiyor. Demek ki bir bölü üç ile eksi bir bölü üç çarparsak cevap eksi bir bölü dokuz olacak. Evet, güzel, böyle tam sınav tarzı diyebileceğimiz bir soru idi.
Pekala, geldik buna. Çok güzel bir trigonometri sorusu var. Şimdi F C tanjant x'miş ve D E F G bir kareymiş. Tamam, x açısını vermiş. Bir kere burası kare ise bunlar dik olacak. Şurası tanjant x'miş. Bakın burası doksan. O zaman şurası doksan eksi x. Hatta burası doksan eksi x oluyor. O zaman burası da mecburen x, burası da mecburen x oluyor ve bunlar dik. Hatta bu bir kare olduğu için arkadaşlar bunların hepsine çift tırnakları koyabiliriz. Şimdi sarı bölgeye geçmemiz lazım. Tabii bu A olarak vermiş bana. Biz şuradan başlayalım. Normalde şu siyahla, hatta şöyle gösterirsem daha iyi görürsünüz sanırım. Şu yeşille boyadığım açının tanjantı karşı kenar bölü komşu, yani E F. Demek ki E F buradan bir mecburen. O zaman karenin bir kenarı bir birim. O zaman burası da bir birim. E, şu sarı üçgene baktığımızda biz neyi biliyorduk arkadaşlar? Bunun hipotenüsü bir birim ve burası x ise tam karşısı bunun sinüsü, burası da kosinüsüydü. O zaman bakın şu üçgenin alanı çıktı. Benim büyük A dediğim şey aslında sinüs x çarpı kosinüs x bölü ikiymiş. Şimdi benden istenen yere bakalım. Büyük üçgenin alanını istiyor. Şurası zaten sinüs x yapıyordu. Şurayı bulacağız. Burası da kosinüs x yapıyordu. Bir de şurayı bulacağız. Şimdi aynı mantıkla ilerlersek bu sefer burası bir ve burası bunun komşusu oluyor. Bakın benim bir kere şurayı bulmam lazım. Net. Burayı bulmam için de şöyle bir ok çıkarayım istiyorsanız. Kotanjantına bakalım bunun. Kotanjant x komşu bölü karşıdan A G'de kotanjant x çıktı. Şu şöyle düşünelim. Şurada maviye boyayayım istiyorsanız birini. Şurada bir Pisagor yapacağım. Şurada bir Pisagor yapacağım. Ve bunların hipotenüslerini bulacağım. Şimdi ilk önce şu E C'den başlayalım. Bir tanesini buraya çizelim. F, E, C. Burası dik, burası bir, burası da tan x. Tamam, birincinin karesi artı ikincinin karesi kök içinde, yani sin kare bölü kos kare E C'nin karesine eşit olacak. Payda eşitleyelim. Buradan ne geliyor? Kos kare sin kare daha bir bölü kos kare, yani sekant kare, yani sekant x. O zaman burası sekant geliyormuş arkadaşlar. Ben aynı işlemi şu yukarıdaki şu üçgende de yaptığımda burası da kosekant x çıkacak. Şimdi o zaman benim A B C'nin alanını bulmam daha kolay. Ama şunu da unutmayalım. Bunu muhakkak kullanacağız. A B C'nin alanı kosinüs x artı kosekant, yani bir bölü sinüs. Sinüs x artı bir bölü kosinüs x bölü iki.
Şunu dağıtalım. Bakın ne geldi buradan. Sin çarpı cos bölü iki artı, bunu da bunu çarptım. bir bölü iki. Bununla bunu çarptım. Sinüsle sinüsü. Bunlar da gitti bir bölü iki. Bununla da bunu çarptım. bir bölü sin çarpı cos bölü iki oldu. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar, hatta şu ikilerden de kurtulabiliriz istersek. Değil mi? Hani en son hepsini bulup en son ikiye bölsek daha mı iyi olurdu acaba? Sin cos artı bir bölü sin cos artı iki. Şuraya bakarak biz ne yazabiliriz? iki tane a sin çarpı cos'a eşit. O zaman burası iki a, burası da iki a. Bir de en son bunu ikiye böleceğim. Yani ne oldu? iki a bölü iki, bir bölü dört a artı bir. Buradan da ne geliyor arkadaşlar? A artı bir bölü dört a artı bir. Yani Denizli'ymiş cevap. Evet arkadaşlar, bu soru çıksa böyle bir soru gerçekten çok net bir şekilde söylüyorum. Sınavın ayırt edici sorularından biri olacağı kesin, gerçekten sağlam bir soruydu diye düşünüyorum. Evet, geldik üçüncü soruya. Güzel bir polinom sorusu var önümüzde. Katsayıları pozitif olan bir polinomdur. Bakın burası önemli. Şurası çok önemli. Birinci dereceden katsayıları pozitif tam sayı olan Qx polinomu Px'in bir çarpanıymış. Yani bu Qx öyle bir şey ki P'nin içinde var. Ama Q'nun ben birinci derece olduğunu biliyorum. Dikkat edin. Şimdi bir kere şöyle düşün. Bu birinci dereceden sonuç itibariyle burası da ikinci dereceli bir şey. Yani P'nin derecesini henüz bilmiyorum. Ama şöyle düşün. Eğer P x kareli olsaydı bu birinci x üzeri birli olduğu için bunları çarpınca buradan küplü bir şey gelirdi. Ama P x kareli olduğu için burası ne oluyor bu sefer? X kareli oluyor ve eşit olmuyor. O zaman bunu sağlayabileceğimiz tek bir durum var. Yani aslında P'nin de birinci derece olması gerekiyor. O da mx artı n şeklinde olmalı. Yani şöyle düşünün. Buradan x'li bir şey gelecek. Buradan da x'li bir şey gelecek. Bunları çarpınca x kareli yaptığı için bunlar birbirine eşit olacak. Anlaştık mı? Hatta bu cümlenin anlamı ne? Qx Px'in çarpanı ise atıyorum biri x artı beş ise diğeri dört x artı yirmi gibi bir şey. Yani tam olarak bir tam sayı katı. Yarısı, üç katı, beş katı bu tarz bir şey olması gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Mantık bu. Şimdi şu Px'i karşıya atalım. Px çarpı Qx eksi bir tane daha Px dedim. Bunu Px parantezine aldım. Ne oldu? Qx eksi bir oldu. Şimdi ilk önce şu yanda sadece burası kaldı. Ben bunu bir paranteze aldığımda iki x'e x artı bir olarak bir paranteze aldığımda hiçbir şekilde biri diğerinin katı olmuyor. Mesela ben burayı iki x'e eşitlesem, buraya x artı bir versem Qx buradan iki x artı bir geliyor. Ama P de bu olursa biri diğerinin katı olmuyor. Demek ki paranteze bu şekilde almamamız lazım. Peki şu şekilde sadece x'li bir şekilde paranteze alsak. Mesela birini x'e alsam ben, iki x artı iki desem ve şunu x'e eşitlesem, şunu da p'ye eşitlesem herhalde bir şey gelir. Yani px iki x artı iki oluyor. Qx eksi bir de x oluyor. Bunu karşıya atarsak bakın qx'de x artı bir oluyor. Hakikaten de bakın biri diğerinin katı oldu. O zaman artık benden p içinde q ikiyi istiyor. Şuraya iki koyarsam buranın üç yaptığını biliyorum. Bileşke fonksiyon gibi düşünebilirim. P üç içinde şurada x yerine üç veriyorum. iki çarpı üç artı ikiden aradığımız cevap sekiz olarak bulunmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Güzel bir soruydu bu da. Evet, geldik dördüncü soruya. Çok güzel bir logaritma sorusu var. Burada tabii ilk önce bir ortak tabanda ya da taban değiştirme şeklinde öğrenciler genelde yazmaya çalışıyorlar. Ama bu öyle çıkacak bir soru değil. Çıkmıyor daha doğrusu. Bir kere şöyle şu dörtten başlayalım. Yani şu logaritma dört y üzeri bir bölü ikiyi bu bir bölü ikiyi öne indirelim. bir bölü iki logaritma dört tabanda y. Bu bir bölü ikiyi de ters çevirip bunun üstüne atarsam aslında burası da on altı üzeri y yapıyor. Şimdi bakın ben soruyu şu şekilde yazıyorum. on altı üzeri y, yirmi üzeri x artı y. Bunların hepsini ben k gibi bir sayıya eşitliyorum. Yani olay şu. Bakın bu da k, y, bu da k, bu da k. O zaman on iki üzeri k buradan x oldu. on altı üzeri k buradan y oldu. yirmi üzeri k da buradan x artı y oldu. E, şu ikisini hemen aşağıda yerine koyalım. Ne oldu? yirmi üzeri k, on iki üzeri k artı on altı üzeri k. Şimdi bakın aslında ben şunu dört üzeri k çarpı beş üzeri k diye yazabilirim. Bunu da dört üzeri k parantezine alabilirim. üç üzeri k artı dört üzeri k. Bakın bunlar gitti. Ne kaldı? beş üzeri k, üç üzeri k artı dört üzeri k. Burada tabii bir Pisagor bağlantısı var. Bunu sağlayabilecek tek sayı k'nın iki olacağı durum. O zaman ben hemen y ve x'i istiyor benden. Bakın hemen buralardan bunu bulabilirim. Benim y dediğim şey on altı üzeri ikiden iki yüz elli altı. X dediğim şey de on iki üzeri ikiden yüz kırk dört. Bunları çıkartırsam da cevap yüz on iki olarak bulunacak. Bu da bence sınavda çıkabilecek tarz bir soruydu. Evet, geldik denememizin son sorusuna. Güzel bir dizi sorusu var. Diyor ki n bir doğal sayı pozitif olmak üzere bu terimler için bu verilmiştir. Şimdi bakın her terimi kendisinden bir sonrakine böldüğünüzde bir sayı varmış. O zaman bölerek ilerliyorsak biz bunun için ne diyebiliriz? Bir geometrik dizi diyebiliriz. Bakın size geometrik dizi olduğunu söylememiş ve bu şekilde sizin anlamanızı istemiş. Şimdi bana burada A biri vermiş. A üç ve beşi kullanmamı istiyor. Hemen şuradan başlayalım. A üçü A bir çarpı R kare diye. Diğerini de A bir çarpı R üzeri dört diye yazıyorum. Şimdi bakın A biri ben yerine koyacağım ilk önce. R kare artı bir çarpı R kare R kare artı bir çarpı R kare çarpı R kare. Şimdi dikkat ederseniz şunlar ortak oldu. Ben bunları paranteze alırsam arkadaşlar R kare çarpı bu artı bir parantezinde bir artı R kare geldi. Bu da ne oldu? R kare çarpı R kare artı birin parantez karesi oldu. Bunlar birbirinin aynısı oldu. E bunu sağlayabilecek pozitif doğal sayıda arkadaşlar zaten R eşittir iki iken oluyor. dört kere yirmi beş oluyor. Demek ki R'miz iki. O zaman bizim ilk terimimiz buradan ne çıkıyor arkadaşlar? beş çıkıyor da bunu da çok yazmaya hacet var mı onu da bilmiyorum açıkçası. Şimdi buna bakalım. R'miz iki çıktı. A bir çarpı R üzeri dokuz, A bir çarpı R üzeri yedi bölü A bir çarpı A bir diyorum. Şimdi bakın arkadaşlar ben bunu A bir çarpı R üzeri yedi parantezine alırsam şuradan ne gelecek? bir, yandan da bir R kare gelecek. Bu da A bir çarpı A bir'e eşit. Zaten dikkat edin şu ifade zaten A bir'e eşit sorunun başında. Demek ki bu ikisi gitti. Burada A bir gitti. E ben R'yi iki bulduğuma göre cevap iki üzeri yedi yani yüz yirmi sekiz olacakmış. C seçeneğiymiş aradığımız cevap. Evet arkadaşlar denememizin sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir beş soru olmuştur. Sınava çok az bir zaman kaldı. Umarım her şey sizler için yolunda gidiyordur. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.